Gençler, biz Nazım Hikmet'teyiz, takılıyoruz, görüşüyoruz ve yeni arkadaşımın ismi Ahmet, memnun oldum.
Ahmet. Ben de memnun oldum.
Şimdi sen bir şey demek istiyordun, yani Türklerin bir sıkıntısı var, yani böyle İngilizce konuşmaya çalışırken işte zorlandıkları bir konu vardı, neydi o?
Evet. Yani İngilizce konuşurken aksan yapmaya utanıyoruz. Çünkü ya yani genel bir klasik Türk nasıl der?
Mesela?
Hello, how are you? What is your name? Hani böyle bir klasik Türkçe İngilizcesi vardır ya, Türk İngilizcesi. İnsanlar çünkü şey düşünüyor. Aksan yapınca böyle birisi gelip ne dalga geçecek gibi düşünüyorlar da öyle bir şey yok yani bence.
Mesela ben bazen şey yapıyorum, millete doğrusunu gösteriyorum, yani aslında T H sesi böyle yapılır. Yani onu yapıyorum, diyorlar ki gel lan, öyle bir ses mi olur? <laughs> Yani, yani evet olur ve doğru yap, yani o doğrusu.
Ha. <laughs> Evet.
Doğrusu bu yani falan.
Aynen.
Şimdi farklı bir sıkıntımız var. Nedir bu sıkıntı?
E, İngilizce konuşurken bazen kafamdaki her şeyi e, tam Türkçe düşündüğümü İngilizce ifade edemiyorum. Mesela e, kolay gelsin İngilizcesini nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Kolay, easy, gelsin, let it come, let it come easy abi.
Come easy, come easy.
Başka ne istiyorsun canım?
Yani o şey <laughs> come, come easy deyince böyle garip garip bakıyorlar ya.
Aha, aha.
Aynen.
Zaten yani Amerika'da ya da İngiltere'de öyle bir kavram yok. Yani bir kişi çalışıyorsun, bir kişi çalışıyor, görüyorsun o kişiyi, geçiyorsun.
Evet, yok, aynen.
Yani bir şey demiyorsun.
Aynen çıkarken aynen çıkarken bir şey demiyorsun, o kültür yok.
Yani biz bir şey demiyoruz. Yani kültür dile bağlı yani.
Aynen. Aynen.
Aynen. Başka bir örnek aklına geliyor mu?
Hayırlı işler mesela onu da.
Hayırlı işler.
<laughs> Ya Türkler aynen.
Hayır, no. Hayır, no with no. İşler works with no falan diyorsun, geçiyorsun yani, değil mi?
Aynen. Bunları söylüyorum sonra bana garip garip bakıyorlar.
No.
Bölüyorum da. <clears throat> Merhaba arkadaşlar, yeni bir arkadaşımız var. O da Amerika'da büyüdü, değil mi?
Yeah, yeah.
Okay. So, so, so tell them, tell them about yourself.
Evet, Türkçe, İngilizce nasıl devam edelim?
Tell them about yourself.
I'm Nurhal, I'm twenty-six years old. I came to Turkey about like uh, fifteen years, actually fifteen years ago. So what should I tell them?
Uh, tell them what, how do you, so like being bilingual, what's that like? Where you have like two native languages.
Well, actually being bilingual is kind of cool because, you know, I could just switch between two languages. It's like really easy for me.
Mesela.
Two mindsets.
Uh, mesela şimdi direkt Türkçe'ye gidebilirim, Türkçe konuşabilirim. Zaten çok da konuşkan bir insanım.
Ondan sonra pat diye.
Yeah, and then I could just turn into like English, like, like it's nobody's business.
It's so cool!
Yeah, it is. <laughs>
Arkadaşlar, şimdi yeni arkadaşım bir aksan yapacakmış. İngiliz aksanı yapacakmış. Hadi bakalım.
Hello. Hi.
<laughs> Alkışlayalım arkadaşlar. <laughs> Evet, bir hikayemiz daha var. Benim sesim iyice gitti şimdi ama ben konuşmayacağım. Bir, bir hikayemiz daha var.
Evet, yani bir ara arkadaşımla yabancı bir yerde dondurma yerken e, yabancı bir müşteri geldi. Daha doğrusu şey adalarda. Yabancı müşteri e, dondurmaları sorarken işte satıcı bilmiyordu yabancı dili. Arkadaşım yardımcı olmaya çalışıyordu. Yani müşteri soruyordu. Bu dedi strawberry mi yani şey mi? Böğürtlenli mi veya karamel mi? Benim arkadaşım da okey diyeceğine okok diyordu.
Yabancı adam hala anlamıyordu. What is the <laughs> O what is ok diyor, ok ok diyor.
What is ok?
Ben de arkadaşıma dedim ki ya ok diye bir şey yok ki. Ok dedim, sadece bizde yazılışı öyle. Telaffuzu okey diye. Ben çok gülmüştüm arkadaşıma. Bilmiyorum işte, komikti.
Siz niye bu kadar şey yapıyorsunuz? Ok deyin bitsin. Gençler, tamam mı? Tamam.
Merhaba.
Evet.
Ben ilk şey şans eseri
Ortamımız böyle. Hep erkek. Erkek festivali gibi bir şey oldu burada.
Merhabalar. İlkokul şeyime falan.
Burada tek kızımız, merhaba. Şimdi arkadaşlar beni göremiyorsunuz ama inan ben buradayım, tamam mı? Bu yeni arkadaşımız, tamam mı? Bo, şey Bo dedim. Do, şimdi şu Ru- Rubik's kübü, kübü mü deniyor?
Küp aynen.
Bozacak. İyice bozacak.
Çok hızlı. Önce göstereyim.
Tamam, gayet güzel. Ben buradan görüyorum.
Bir isteğiniz var mı?
Yok, şimdilik yok. Teşekkürler.
Aynen, bir tane daha. Bunu da alabilirsin.
Bitti. Bitti.
Wow.
<laughs> Abi ismi neydi?
Alihan.
Alihan'mış.
Zek giriş yapıyor.
Benim aksanımı yapsana. Benim aksanımı yapsana.
Gel. Geliyorum. Biraz ama bu senin aksan değil de. Genelde Amerikalıların aksanı şey ya. Şimdi röportaj yapacağız. Arkadaşımızla röportaj yapacağız.
Merhabalar arkadaşlar. Benim yeni arkadaşımın ismi Melisa ve Melisa bir şey anlatmak istiyor size.
Melisa. Melisa. Tutmam gerekiyor mu? Okay. <laughs> Merhaba. Biz az önce şeyden konuşuyorduk. Ee, İngilizce, mükemmel İngilizce konuşma takıntısından bahsediyorduk. Şundan bahsettik. Ee, bir İtalyan, bir Fransız ne kadar rezil olacağını bilse de yanlış konuşsa da konuşmayı sürdürüyor ve bundan çekinmiyorlar. Ee, ben de <laughs> ne <laughs> kesip kırpabiliyorsun değil mi? <laughs> Neydi?
Ama kırpmayacağım ha.
Kamera çekiyor ya şimdi.
<laughs> Hepsi kalacak.
Ben İngiliz edebiyatı okuyorum ama her ne kadar İngilizce konuşabilsek de mükemmel, ne diyordum ben ya? Bir İngiliz, İtalyan'da böyle ya da İspanyol, bunlarda öyle bir takıntı yok. Aslında biz de ne kadar yanlış konuşursak konuşalım önemli olan anlaşılabilir olmak, değil mi hocam? Evet, anlaşılabilir olmaya özen göstermeliyiz. Takılmamalıyız. Aptal durumuna düşebiliriz ama bu şekilde kendimizi ilerleteceğiz. Hata yapmadan öğrenemeyiz. Bundan bahsettik. Bu kadar.
Aynen öyle. Demiştik ki yani bir Amerikalı ile konuşurken çok böyle çekiniyoruz, işte hata yaparsam yani falan diyoruz. Yani zaten hata, hata yapacaksınız. İlk başta diyeceksiniz ki kendinize, yani ben kendimi rezil edeceğim. Ben kendimi çok utandıracağım. Bunu baştan kabul edeceksiniz. Onun, yani sonrası kolay. Tamam mı gençler? Tamam. Doğucum, günümüzü bir özetler misin?
Merhabalar.
Merhabalar. Bugün hep beraber burada toplandık Zack'in kanalının aboneleri olarak. Bugün buraya geldiğimizde hepimiz A bir derecede İngilizce biliyorduk ama çıkarken C bir olarak çıktık çünkü
C bir değil, C bir değil. Yanlış anlamayın.
C bir değil C bir olarak çıkıyoruz.
C bir.
Çünkü bugün Zack bize bütün İngilizcenin püf noktalarını, taktiklerini, nasıl konuşabiliriz, nasıl aksan yapabiliriz her şeyi öğre- öğretti. Mesela ben buraya geldiğimde işte go diyemiyordum, işte want diyemiyordum ama şimdi gonna, wanna.
Şimdi adam işte congratulations deyip duruyor. Tamam mı gençler? Merhabalar gençler. Yeni bir arkadaşım var. İsmini?
Berkay.
Berkay. Şimdi sizinle bir şey paylaşmak istiyor. Ne demek istiyor?
Arkadaşlar, bugün Zack'le buluştuk. Gelemeyenler için çok üzülüyorum çünkü İngilizce öğrenme konusunda, İngilizce geliştirme konusunda bize hayati tavsiyelerde bulundu. Maalesef onlara üzülüyorum. Zack bize zaman ayırmıştı ama gelemeyenlere gerçekten acıyorum.
Şimdi arkadaşlar az önce bana bir soru soruldu. Neydi o soru?
Knock yourself out.
O bir soru değil. Soru sor.
Uh, can I uh, can I uh, use your charger?
<laughs> Yok şey değil. Knock yourself out deyiminin, de, deyim değil de şey ifadesinin ne anlama geldiğini sordu.
Yeah. Phrase.
Ben de böyle durdum. Düşündüm, düşündüm. Güzel bir şey, güzel bir şey aklıma gelmedi. Ondan sonra ben ne dedim?
Ne dedin?
Ben dedim ki <laughs> dedim ki Türkler bazen işte hayırdır kelimesini kullanıyor. Yani bir kişi sana bakıyor, hayırdır falan diyorlar. İşte onu bir çevirsene. İşte ne anlama geliyor falan dedim. Ve millet böyle durdu. Ya biz de bilmiyoruz. Yani bazen bir kişi yani kendi ana dilini anlatmakta bayağı zorlanıyor. İşte biliyoruz ama anlatamıyoruz, değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Senin katkıların için çok teşekkürler. Her şeyi ben anlattım ama. <laughs> Gençler benim sesim bayağı gitti ama tam gitmeden benim e, arkadaşlarımdan bir tanesi bir şey demek istiyor.
Evet. Dillendim Reşat abi. Seni çok seviyoruz. Seni çok özlüyoruz. Bir tane daha bu buluşmadan yapalım ama sen de ol bu sefer. Zack ve sen ve sizin abone kitleniz güzel büyük bir buluşma yapalım lütfen.
Hı hı. İspanya'da bir söz var. Nedir?
Te quiero ver con un Zack.
Aynen <laughs> öyleymiş. Evet. <laughs> Görüşürüz.